Nereden bulur? Düştüm bu belaya, bir kere geliyor erken sonum. Alsam bir dal yine dudaklarından. Boş ver.
O grave faz e a bunda dela bate, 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 bate.
She gon' enter and she twerk, twerk. She gon' enter.
Neden bilmem. Kusura bakma, seni unut.
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sesi sevgilim.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana bak.
Bu da benim masam.
Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım
Zal je zoete lach, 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 lach.
Oh yeah.
Real big titty double.
Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa, you.
Avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
What you got now? Come and make it worth my while. Give it to me.
Ağlamadım diye sormadılar. Beni iyi sanıyorlar, iyi sanıyorlar.
Tabii kolay yolu seçtik, acıyı geçtik.
To do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Daha çok küçükken başladı dertlerim, üstüme geldi ve kaçmadım herkesi iyi.
Bana bir masal anlat baba, içinde huzur.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero
Olacakları bilseydim dün gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu düzen.
You feel it all inside, but wipe your teary eyes. 'Cause princess is
Now come and make it worth my while. Give it to me, I'm
ولا تقسى وتفتري، دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة، يا عيني يا ليل.
I know this ain't smart, but mama, I'm in love.
Soulja Boy, tell. Soulja Boy, I've been.
Bayanlara özel parçamız geldi. Dostlar sevindi, düşmanı gerdi. Haydi sen de kaldır elleri, ses ver müziğe, parçamız deli.
I want you, baby. You gon' call me papi. I'll make your body happy.
Успела сорваться тогда и сказать тебе: я люблю тебя.
Bu bir gol, yes mikrofon, seksende komple. Çünkü boss.
I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle it down to the floor.
Hey, Mister Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop.
Who's running and playing a fundamental? I wanna run away, it's not secret who you
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you
Я ищу тебя давно, пропадаешь все равно. Каждый день ищу мгновенья, я играю.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttu, hangi dalga sayesinde kıyı.
Ölmeden aşklara bakıyorum. Ben de senin gibi varım yarım. Eski resimlere bakıyorum. Gizli yok mal yok diyorum. Sözlere anlam katmadan.
Rap bitches, they gotta check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in between.
Lamborghini chain, rest in peace to my superior. Hermes.
Dreams endlessly, crazy for you.
Olacakları bilseydim dün gece yanına gelmezdim. Sordum sana, bu düzelmez mi? Aşk bize bir şans vermez mi?